Hakikat zehirden acıdır. <clears throat> İnsanlar, akıl sağlığı yerinde olmayan insanlar hakikati tefekkür edemezler. Vallahi tefekkür edemez. Akıl sağlığı yerinde değil. Örneğin ben Erzin'de öldürüldüğümü farz edelim. üç beş çarçakalı öldürttürdüler ve o üç beş çarçakalı da aldılar. Örneğin A K P yönetimi, şeyhleri çarçakal bunun icabına baksın. Zevki sefamız, saltanatımız devam etsin. Onları da kökten temizleriz diye hesaplıyorlar değil mi? Ha? Hani derler ya, evdeki hesap çarşıya uymaz. Dediğinizi yaptınız. Bugün benim Alanya'daki zararım bir saatte verilebiliyor. Verilmemesinin nedeni ne anlatayım. Gerçekten hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde olmadığı ortaya çıkıyor. Örneğin Erzin'de vücudumun yüzde yetmişi ölmüş. İçeride, içeride kuru ekmek, çay içiyorum, ona da izin vermiyor. Ağzından salya akan yaratıklar gibi. Düşünsenize, vaat verilmiş. Bir servet harcıyorlar, elektriği üstüme kesiyorlar, öldürmeye çalışıyorlar, tetikçi kapıya katıyorlar, orayı kundaklıyorlar. Ve Hartix'i oldu ki Süleymancılar ele geçirdi. Başındaki dokuz tane misyoneri, Fethullah Gülen, diğer örgüt, P K K şu bu. Bütün Türk milleti din düşmanları, vatan haini diyecek. Ya nasıl terörle mücadeledekilere adam dedi ki ne? on tane dosya götürdü. Bu ülkenin dünyanın felaketine sebep olur ha, çöküşüne dedi. Akıl sağlığı yerinde olan savcılara verin. Alın lan bunların hepsini derler. Vallahi dışarıdan gelseler var ya, size hiç insan demezler ha. Lan nasıl oluyor koskoca ülkede devletinin, milletinin, vatanını satmayan bir insan hiçbir yerde barındırılmamış. Araştıracaklar. Örneğin neredeyim? Erzin'deyim. Bakacaklar karşı taraf ne? Dümbük, pezevenk, din düşmanı, vatan haini, uyuşturucu işi yapan, katil, devletin hazine arazisini kesiyor. Öbür tarafta askeriyeyle üç kuruş vermişler, öldürmek istemişler, kundaklama yapmışlar, adamı tutuklamak istemişler. Gece yarısı haksız yere sokağa atmaya çalışıyorlar. Sadece bir hadisede savcılık niye müdahale etmedi? Hain. Em, askeriye niye müdahale etmedi? Hain. Valisi diyor ki bu adam hasta, savunmasız, orada katledecekler. Milyonlarca insan seyrediyor. on tane Müslüman çıkıyor mu? Yok. Derler ki ne? A K P'yi, şeyhlerini, bu ülkedeki bütün milletvekillerini, savcı, hakim, gidişat ona gidiyor zaten. Hepsini idam edin. Bu adamın da elini öpün. Bakın gerçek Müslüman nasıl oluyor. Her şeye rağmen değerini muhafaza etmiş, zalimlerle işbirliği yapmamış, hakkını savunduğu insanlar da üç kuruşa zalimlerle işbirliği yapınca ülkenin bütünü hain olmuş. Vallahi de billahi de bugün dışarıdan gelsinler sizin yaptığınızın zerresini bize yapmazlar. Elimizi öperler.
Hak ettiğiniz için de sonunda onu yapacaklar size. Bu adam inziva ne? Cumhurbaşkanı. Lan koskoca Cumhurbaşkanı. İyilik meleğini oynuyorsun da bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı niye veriyorsunuz? Kendinizi, sevdiklerinizi niye kurban olarak veriyorsunuz? Bu vatanın evlatlarını niye kurban olarak veriyorsunuz üç kuruş için? Bu adam nereye gitse Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur ediyor. on tane Müslüman setinizi oluştursan dünyanın her yerinden biz gelir bu ülkeye destek verirdik. Şimdi hepiniz din düşmanı, vatan hainisiniz. Bu ülkeyi yok etmek Cenab-ı Allah'ın emridir. Yok olmamak için bu kadar e, insanın ahını almış, bu kadar ülkenin ahını almış, resmi evrak üzerinde herkes konuştu. Bu ülke yok olmadığı müddetçe, bakın yok olmadığı müddetçe insanlık yok olmaya devam edecek. Bakın Adana Terörle Mücadele Savcılığına verilen dosyalarda bütün Türk milletinin insanlığın hükmünü verin. Sizin dahil hükümler, e, hük, hükmünüzü verenleri verin dedim. Ne yaptılar? Takipsizlik verdiler. Uyardım, dosyalarda da geçiyor ha. Ne oldu? Kendi hükümlerini, bütün Türk milletinin hükmünü verdiler. İnsanlığın hükmünü de verdi. E bütün insanlığın sahibi Cenab-ı Allah'tır. Siz bilerek bu ülkede Cenab-ı Allah'ın rahmetini kesin, şuculuk buculuk adı altında hakka düşman olun, savaş açın. Başka bir din mensupları da gelsin bu ülkede taş üstünde taş bırakmasın. Bak dert durmadan büyüdü. Alanya, Alanya'dan Adana, Adana'dan geri çekildim Erzin. Ya biraz Allah'tan korkun ya, Müslüman olan bunu yapamaz. Vasim arıyor, diyor ki ne diyor, bu adam hasta diyor, öldürecekler orada ya. Çünkü kadıncağız bazı olaylara, cinayetlere şahit olmuş. Daha önce gittiğimizde. E biz karışamayız, belge yok. Niye oğlum, ben belge belge mi bekledim Alanya'da askeriye saldıracak? Tam aksine bu zalimler yolumuzu kestiklerinde ölümüne gittik. Ama ne yazık ki üç kuruş menfaat için bu zalimlerle işbirliği yapıp vatan haini, din düşmanı olmak daha tatlı geliyor ki sonu zehirden acı gelir. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Cenab-ı Allah dünyadayken, yani hoş değil, söylemek istemiyorum, boş ver. Oraya niye gittiğimi biliyor. Örgütler oraya sızacak. Orayı komple doğuya verecekler. Düşünün. Bir ay önce gidiyorum, bağırıyorum hükümet konağına onuncu dosya, onuncu dosya. Adana Terörle Mücadele Savcılığı sahip çıksaydı biz şimdiye bir şeyler yapardık. Zaman kavramı yok yok. Tamamen yok olduğu zaman da kıyametin koptuğu zaman.
Zaman kavramı Cenab-ı Allah insanoğluna vermiş olduğu en büyük lütfu ihsanı yok. Olsaydı geriye dönük bir dakikayı geri getirir. O zaman kavramından istifade edenler, salihler, veliler, sıddıklar, diğer ismi işte gerçek vatanseverler. Onlar Allah rızası için bir şeyler yaparlar, rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine sert olur. Peki bu ülkedeki hainler bir sırrı gizler, gerçek din düşmanları, vatan hainleri, gerçek vatanseverlerin katliamını size yaptırırlarsa bütün Türk milletine, o zaman bütün Türk milleti din düşmanı, vatan haini olur. Bir de daha da haddi aşın, o şehitlere bir damla rahmeti çok görün. Biraz daha haddi aşın, otuz dört yıl boyunca senaryo üstüne senaryo yazın. Dışarıdan gelir o senaryoları size yedirirler. Aldığınız o üç kuruş ne sizi ne sevdiklerinizi kurtarmaz. Adam gibi sahip çıkın. Zaten bugün olaylara müdahale edilmemesi, Erzin Savcılığı bile benim vasim bütün bilgileri veriyor. Süleyman Soylu'nun, Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlunun yük gemilerine iki bin on dokuzda operasyon yapacaktı. Sedat Peker yurt dışına çıkmasaydı ülkenin bütününü dokuz tane Süleymancı cemaatinin başındaki misyonere teslim ediyor. Böyle ağır bilgileri, delilleri dosyalara götür, savcılık geride beni seyrediyor. E ne oluyor? Hain. Hain. Bir şimdi bir savaş olduğunda bizim için savaşan askeri ortada bırakıp geride seyir mi edeceğiz? He, o zaman biz hepimiz hainiz. O bu ülke için savaşan bir tane savaşçıyı sırt sırta verip savaşmıyorsak bu toprakları hepimiz hainiz. Bu mesele ona dönüyor ya. Nereye gitsem on tane Müslüman çıkıp gelmiyorsunuz. Bitti. Dışarıdan gelsinler. Ya zaten olaylar patlak verecek. Bu ülkede huylanıyorlar. Lan Peygamber Efendimiz duası bu ülkenin üzerinde. Hani nerede bu adam? Yan devre dışı bıraktı bu zalim oğlu zalimler. Bu ülke için söyleyecek. Yan da bunu katledin. Bir araştırma dört tane hayali dosyayla e, devre dışı bırak. Lan bu dört dosyadakileri bir araştırın hele. Fuhuşun, pisliğin içinde örgütlerle bağlantılı, öbür taraftan metropolin hastaları trilyonluk servetler harcıyorlar. Başkasına ait U Y B kayıtlı milleti tehdit ediyorlar, satın alıyorlar. Ne? Vatansever Müslüman birini cezaevinde işkenceyle öldürecekler. O zaman hepiniz vatan hainisiniz oğlum. Bu işkence izler ha. Ali Kaya ile bir de birlikte karşı karşıya getiriyorlardı mouse'dan öldürttürebilmek için. O Antep'ten geliyordu. Ben Adana rehabilitasyonundan götürüyorlardı. Hasta halim. Neden o zaman da rahatsızlandım bugün de. Ama bu gidişat hiç iyi değil. Vallahi de billahi de bu olaylar sıçradı sıçrayacak. Bütün darbeciler biliyor. Sadece bütün Türk milletine beni ortadan kaldırmamı bekliyorlar. Bugün Adana Terörle Mücadele Savcılığı bulunduğum yerlere bir operasyon yapsın. Bak bütün hainler iliklerine kadar nasıl korkuyorlar. Bunlar görmeye başladılar. Sizden alay ediyorlar. Vallahi bu kadar operasyon, bu kadar terörist, bu kadar şu, bu kadar. Diyor siz Mustafa Usta'yı Allah zaten yaptığı yerlerde bulamadınız ki bizi bulasın. Çünkü oralarda siz varsınız, aslınız var, özünüz var, oyulan gözleriniz var. Siz onu bulamadınız ki bizi bulasınız ya. Alay ediyor sinsi sinsi sizden gülüyorlar, nasıl yok olacağınızı da biliyor. Mustahak size. Vallahi başka hiçbir şey demiyorum, yüreğim yanıyor.